Meclise saygı gösterin. Cumhurbaşkanlığına saygı gösterin. Bunu diyenler ama önce siz, evet siz kendinize saygı gösterin. Sabah ekmeğin gramajı küçülürken enflasyon düşüyor masalını anlatmayı bırakın mesela. Kendi aklınıza saygı gösterin. Bu yüce millete saygı gösterin. Market kuyruğunda elindeki bozuklukları sayarken yüzü kızaran vatandaşa, geceleri evine ekmek götüremeyen babaya, yatağına aç giren çocuğa, onların onuruna saygı gösterin. Anayasaya, kanunlara saygı gösterin. Yargıyı dükkan tabelası gibi sağa sola bükmeden, hukuku süs eşyası yapmadan, bu vatanın evlatlarının haklarına saygı gösterin. Yaşam hakkına, sağlık hakkına, eğitim hakkına, barınma hakkına, kısacası gerçekten saygı gösterin. Çünkü saygı dediğimiz şey protokolde eğilmek değil, halkın alnındaki teri silmek, hakkını korumaktır. Ama biliyorum siz yine bildiğinizi okuyacak, kamu talanı yapacak, haram lokma peşinde koşacaksınız. Saygı bir sonraki bölüme kalacak.